Herkese merhaba. Yeni bir Helium videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Light Hotspots. Aslında Light Hotspots'u bundan birkaç ay önceki Helium Hotspot üreticileriyle ilgili videomda bahsetmiştim. Zaten uzun zamandır beklediğimiz bir olaydı. Fakat sürekli erteleniyordu, ileri atılıyordu. Geçtiğimiz haftalarda yaptığım bir canlı yayında da Light Hotspot'ların artık elinin kulağında olduğunu paylaşmıştım. Ekibin tamamen Light Hotspot geçişine hazırlandığını, onunla ilgili güncellemeler yaptığını bahsetmiştim. Fakat o yayınlar uzun olduğu için, canlı yayın olduğu için izlememiş olanları düşünerekten ayrı bir video yapayım istedim. Tamamen Light Hotspot'lara ayırdığım, özellikle Light Hotspot'ların neden önemli olduğunu anlattığım bir video olacak bu. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak Light Hotspot'ları neden ihtiyaç olduğunu, neden geçtiğimizi anlatmadan evvel şu anki durumu, yani Heavy Hotspots ya da Full Hotspots dediğimiz hotspotların nasıl çalıştığını, nasıl ödül aldığımızı bir hemen hatırlayalım isterseniz. Bildiğiniz gibi Activity sayfamızda, Explorer'daki Activity sayfasında 3 tane kavram var. Bir challenge kavramı, bir witness kavramı, bir de beacon kavramı. Bunların yeni adları şey oldu tabii, eskiden daha farklıydı. Constructed Challenge, Witness Beacon, Broadcast Beacon. Ama kavramlar aynı. Yani bir tanesinde sinyal atıyoruz, bir tanesinde bu sinyale tanıklık yapıyoruz. Bir tanesinde Challenger oluyoruz. Yani beacon atanı ilk biz başlatıyoruz. Beacon atmasını sağlıyoruz. Bunun P üzerindeki yaşam döngüsü ise bu POC Challenge deniyor buna. Heavy hotspotlar için, yani mevcut durumdaki hotspotlarımız için yaşam döngüsü de bu ekranda gördüğünüz gibi. Yani önce bütün şey Challenger'la başlıyor soldaki. Orada maviyle gördüğünüz tüm kutulardaki bizim hotspot'umuzun farklı zamanlarda yaptığı rolleri. Kırmızı ise validatörler. Yani onlar hotspot değil. Fakat Challenger rolünde üzerinde o yüzden bir radyo anten işareti yok. İnternet bağlantısını kullanıyoruz. Dünya üzerindeki rastgele peer book'umuzdaki herhangi bir hotspot'u seçiyoruz. 4458 portundan ona bağlanmaya çalışıyoruz. 4458 portu açılmamışsa, o port yönlendirme ile static IP ile falan, o zaman bağlanamıyoruz. Beacon attıramıyoruz ona. Relayed moddaysa eğer relayed olduğu hotspot üzerinden gitmeye çalışıyoruz ama dediğim gibi şu an çok önemli değil. Sonra bu beacon bağlandığımız hotspot beacon atıyor anten üzerinden. Çevresindeki herkese duyuruyor. Böyle bir beacon'ım var. Duyanlar varsa, tanıklık yapanlar varsa, şahit olanlar varsa Challenger'a haber versin diyor. Duyanlar, yani bu örnekte iki tane witness var. Tekrar Challenger'a 4458 portundan bağlanıyor.
Biz duyduk senin challenge'ını diyorlar. Beacon üzerinden attırdığın. Anda paketin buymuş. Eğer doğruysa bize ödülümüzü ver diyor. Tabii Challenger'da yok öyle şey. 14 taneye kadar ödül var. Çok sayıda duyan varsa aralarından 14 tanesi seçilecek deyip bunların hepsini validatöre veriyor. Validatör de bunları kontrol ediyor. Eğer dediğim gibi sayı fazlaysa, 14'ten fazlaysa sadece aralarından rastgele 14 tanesi seçiliyor ve bunlar ödül veriliyor. Tüm bu işlemlerde yer alanlar, Challenger bir ödül alıyor. En az ödülü o alıyor Challenger rolündeyken. Beaconer o beacon için yaptığı işlem için en büyük ödülü alıyor. Ama gün içinde daha çok witness olduğu için toplamda en fazla witness ödülleri oluyor. Bütün bizim şu anda hotspot kurduğumuz zaman beklediğimiz, peşinde olduğumuz şey sürekli olan bu döngü. Çevremizde dönen, günde işte ortalama 3 defa atılan beaconer olmak. İşte çevremizde bir beacon atıldıysa bunları duymak, tanıklık yapmak. Arada da işte az sayıda yine 2-3 defa challenger olup en az olan ödülü almak. Bu döngünün, yaşam döngüsünün, yani POC Challenge dediğimiz ödül döngüsünün olabilmesi için, gerçekleşebilmesi için bir kural vardı biliyorsunuz. O da neydi? Blockchain'deki hotspot'taki synced olması. Bakın sol üst köşede gördüğünüz full synced. Full synced olmadığı sürece bu işlemler yapılmıyor ve ödül alamıyoruz. Bu kural. Neden? Biz çünkü blockchain'in bir parçasıyız hotspot. Yani bunu daha evvel anlattım. Burada detaya girmeyeceğim. Peer-to-peer ağlar nasıl çalışıyor diye iki tane video yaptım. Orada bir parçasıyız. Yani blockchain bizim için çok önemli. Hotspot'un blockchain'in bir parçası olması. Çünkü merkezi olmayan bir yapı var. İkinci şeyimizde de sağ üst köşede gördüğümüz port yönlendirme. Yani 4458. Portu inbound'a açma. Ki o da burada anlattığım nedenden. Ha, açmazsak çalışmıyor mu? Çalışıyor ama dediğim gibi hem cihazın hem sistemin performansı düşük oluyor. Şu anki heavy hotspot'ların, yani mevcut durumda kullandığımız hotspot'ların çalışma mantığı bu. Peki bunu neden değiştirme ihtiyacı var? Sebebi çok basit. Dediğim gibi yine peer-to-peer ağların çalışma mantığını anlatmıştım orada. Şu anda sistemde bu ekran görüntüsünü videoyu hazırlarken ekran görüntüsü aldım. 610.723 hotspot olmuş arkadaşlar. Bakın günde 77.000, ayda 77.786 yeni hotspot devreye giriyormuş. Bakın 30 günlük trendi görüyorsunuz. Hiç grafikte bir aşağı doğru sapma yok. Ve sağda gördüğünüzde hairball deniyor. İşte tüy yumağı. Şu anki blockchain'in, peer-to-peer network'ün hali bu. Bu tabii ki direkt onun şey değil ama onu gösteriyor. Her bir kırmızı nokta bir node, yani bizim bir hotspotumuz.
Bu sistem bu şekilde devam edemez. Dünyanın en büyük peer-to-peer network şu anda bu. Yani artık kaldırmıyor. İlk başlarda bu kadar büyüyeceği düşünülmediği için o zamanki hotspotların kapasiteleri kaldırıyormuş. Ama şu anda artık kaldırmıyor. Hatırlayın, Bobcat sahipleri, özellikle o 1 GB RAM'i olanlar falan çok sıkıntılar yaşamışlardı bir an. Şu anda Raspberry Pi tabanlı olanlar en az zaten 4 GB falan olmasını bekliyoruz. Ki bu hızla devam ederse göreceksiniz ne 2 GB'lık Bobcat'ler ne Raspberry Pi'ler 4 GB'lık, hiçbiri yetmeyecek. Çünkü çok fazla CPU, RAM ve data trafiği yapıyor. Sürekli bu arada data trafiğini azaltmaya çalışıyorlar, sıkıştırıyorlar. Bundan 3-4 ay evvel 100 GB'dan fazla data tüketimi oluyordu. Şimdi azaldı ama yine hala en az 40-50 GB'lık bir data trafiği oluyor. Dolayısıyla bunun böyle gidemeyeceğini biliyorlar. Buna en güzel örneklerden biri, bakın yine böyle community'de çok popüler, hatta Helium Tracker galiba, Helium Status'un pardon, geliştiricisi Neil'ın geçenki videosunda şey yapmış. Kerlink'in şeyini almış, hotspot'unu. Ama diyor ki yani bunda bu arada Bobcat gibi bunlar, bak görüyorsunuz küçük cihazlar, Raspberry Pi gibi değil. Şeyleri daha düşük. RAM'leri ve disk, kendi gömülü disk kapasiteleri. Bunlarda SD kart yok. Yetişemiyor diyor. O yüzden diyor ekstra USB bellek taktım. Swap alanı oluşturdu. Anca öyle çalışıyor diyor. Mevcut durumda böyle. Halbuki light hotspot'larda buna gerek kalmayacak. Bu şeyi çıkartacağım, kendi başına çalışabilecek diyor. Mesela 1 GB bu RAM'li Bobcat'in de sorun varmış. Yetişemiyor diyor. Dolayısıyla arkadaşlar artık bu donanımların bu hıza yetişemeyecek olmasından dolayı bir süre sonra light hotspot'lara geçiliyor. Peki light hotspot'lara geçilince o deminki şuradaki yaşam döngüsü vardı ya, POC yaşam döngüsü, challenge döngüsü. Light hotspot'larda nasıl olacak? Öncelikle gördüğünüz gibi üzerine sildim bakın. Sync kavramı yok. Yani blockchain'e sync olmak gerekmeyecek. Light hotspot'lar sadece blockchain'in o anki son güncel bloğunu tutacaklar. Dolayısıyla bu dertten kurtulacağız. İki, yine sağ üst köşede peer-to-peer connection olacak gene ama validatörlerle, ama inbound, yani 4458 portunu falan açmamıza, port yönlendirme yapmamıza gerek kalmayacak. Yani kimse bizim makinamıza bağlanmayacak. Burada gördüğünüz gibi şu anda Heavy Hotspot'lar lib peer-to-peer kütüphanesini kullanıyor. Şimdi bu yapıyla Google'un gRPC Remote Procedure Call diye geçiyor. O kütüphaneyi kullanmaya başlayacaklar ama artık kimse onlara bağlanmayacak. Tüm hotspotlar validatörlere bağlanacak. Bakın okun yönü sağdan sola doğru, maviden kırmızıya doğru ve önemli bir değişiklik. Bakın heavy hotspotlarda hotspotlar, bizim hotspotlarımız Challenger oluyordu. Artık validatörler Challenger olacak. En temel değişiklik bu. Artık bizim hotspotlarımız Challenger değil. Bizim hotspotlara bağlanılmıyor. Bizim hotspotlar bu yüzden port açılmıyor. Ve de blockchain'in tamamını tutmuyoruz. Böyle olunca acayip rahatlayacak. Gerçekten light hotspot olacak. Yani hafif olacaklar hepsi. Daha rahatlayacak. Bu sayede neler olacak? Buna geçtiğimiz zaman light hotspotları donanımsal olarak kuvvetli bir işlemciye, yüksek hafızaya veya disk kapasitesine ihtiyaç duymayacaklar. Her şey minimumda olacak. İkinci önemli madde, blockchain'in tamamını tutmayacaklar. Sadece son bloğu tutacaklar. Bu sayede sync problemleri de olmayacak. Hemen cihazı takacağız. Sync olmasını beklemeden çalışmaya başlayacak. Elektrik gitti, internet gitti, geri geldi. Hemen tekrar devreye girecek. Blockchain'in tamamını tutmayacak olmaları nedeniyle sürekli data trafiği yapmayacaklar. Bu da data tüketimini daha da azaltacak. Bu sayede bence tam bilmiyorum ne kadar olacağını ama minimum internet hızı da düşecek. Biliyorsunuz ben evde ortak kullanılıyorsa 20 megabit olmalı en az diyordum. Yani bu güvenli şeyden dolayı. Bu bence 10'lara falan iner. Ama gene de bundan emin olmayalım. Hani bu devreye girdikten sonra belli olur ama bir blockchain'i böyle paylaşma, şey yapma, paketlerin gidip gelmesi olmayacağı için bence internet hızının çok daha düşmesini bekliyorum. Port açma, port yönlendirme, port tetikleme, statik IP, yani statik IP de biliyorsunuz CGNAT'tan kurtulmak için yapıyorduk. Bunların hiçbirine ihtiyaç olmayacak ve relay problemleri de ortadan kalkacak. Çünkü bize kimse bağlanmayacak. Biz validatörlere bağlanacağız. POC ödüllerini almaya devam edeceğiz. Fakat Challenger ödüllerini, en düşük olan Challenger ödülleri çok düşük. Zaten çoğunuz beğenmiyorsunuz bile o ödülü. Hatta TL'ye çevirip bakanlar sıfır gözüküyor. O kadar düşük. Onu validatörler alacak ama önemli değil. Yani bu şey için hiçbir önemi yok. Varsın bu işlemi, bu pis işi validatörler yapsın. Şimdi hemen şu soru gelebilir. Bunu açıklayayım. Neden bu ana kadar beklediler? Bu ana kadar beklendi çünkü arkadaşlar bu blockchain tabanlı bir yapı. Yani merkezi değil. Birinin bu blockchain'i tutması lazım. Ve bunu bir kişi tutmaması lazım ki kontrol ona geçmesin. Çok sayıda olması lazım.
bizim hotspotlarımızdı. Kimse sistemi ele geçiremiyordu. Şimdi validatörlerin sayısı 3000'leri geçti. Ki bu yeni olayla birlikte validatör olma motivasyonu artabilir. Daha da artar. Artık 4000'lere yakın validatör olduğu zaman başkalarının ele geçirme olasılığı düşük. Yani sayı çok az olduğu zaman blockchain'de her bir bloğun tamamını tutanların sistemi ele geçirme durumu var. Dolayısıyla beklemelerin bir sebebi oydu. İki, validatörlerin sisteminin çok iyi oturması gerekiyordu. Çünkü konsensus grup zaten işini onlara bir yıkmışlardı. O işlem oturdu. Yani bunlar adım adım oluyor. Dolayısıyla artık bu işlem tamamen validatöre, yani blockchain'in tamamının tutulması validatörlerin üzerine yıkılabilir. Şimdi bunu bir tabloda tekrar böyle toparladım, hani daha iyi kafanızda otursun diye. Şu anda gördüğünüz full heavy hotspots mevcut durum. Bakın soldaki bütün maddelerin hepsi evet. Her şey hotspotlarda. Bu yüzden heavy zaten, ağır. Yani bütün yük şu anda sadece konsensus grup hariç, ki bunu önceki videolarda anlattım. Validatörler sistemin başında gelmedi. Geçtiğimiz yaz geldi. Validatörler olmadan evvel konsensus gruplar da bizim üzerimizdeydi. Yani bizim hotspotlarımız üzerindeydi. Ama artık orada sistem tamamen çökmek üzereydi. Oradan kurtulmuştuk. Şimdi light hotspotlarda gördüğünüz gibi bakın challenge işi kalkıyor. Blockchain'in full sync olması kalkıyor. Relay mode port açmak kalkıyor. Yüksek donanım falan hepsi kalkıyor. Bunlar kalıyor. Bir de data only hotspots var. Bundan da bahsetmiştim bir yayında ama dolandırıcılığa karşı tekrar buraya koydum. Onu da videonun sonunda ayrıyetten bahsedeceğim. Şu anda 3 çeşit hotspot var ve bunlar da data only'de olmaya devam edecek. Peki elimizdeki heavy hotspotlara ne olacak? Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Bir yazılım güncellemesi ile tüm heavy hotspotlar bir anda light hotspotlara dönüşecek. Bununla ilgili de zaten geçen gün duyuru yapıldı. En son 22 Şubat'ta olan sürümün içinde şu anda light hotspot yazılımları yer alıyor. Sadece devrede değil. Bir anda devreye alacaklar. O yüzden o konuda içiniz rahat olsun. Yani cihazlarımız boşa gitmeyecek. Yeni cihaz almak zorunda kalmayacağız. Yani hepsi light hotspot olacak. Light hotspotların fiyatları daha uygun mu olacak? Normalde öyle ama şu anda dünyada korkunç bir çip krizi var. Hala helyum hotspotlara talep fazla. Ben çok düşüş beklemiyorum. Normalde artıyordu biliyorsunuz sürekli talepten dolayı. Belki artık artmaz.
Light Hotspot'lar ne zaman devreye girecek? Açıklanan resmi tarih, yani ertelenen sürekli 2022'nin Q2, yani ikinci çeyreğiydi. Mart, Nisan ve Mayıs. Ama benim tahminim en geç Nisan'da devreye alınmış olur. Belli değil olmaz. Belki Mart sonunda yaparlar ama onu çok beklemiyorum hemen Mart'ta olmasını. Neden? Çünkü mevcut üreticilerin de şeyleri var. Devam ediyor. Şu anda bu meşhur doküman, açıklama kısmına koyarım. DWI'nin üreticilerin onaylarını takip ettiği, paylaştığı. Çoğu FCC ve CE onayında Light Hotspot'ları çoğu üreticinin. Burada hepsinin listesi var. Baktım 33 tane falan şey var. Hatta şuradan hemen gösterelim. Bakın yani 33 tane diyor. Çoğunun şeye göndermişler. DWI'nin onayına göndermişler. Bakın Hardware Audit Pass diyor hatta ilk şey. Hardware kontrolleri de geçmiş. Dolayısıyla eli kulağında ama bu süreç şeyi bulabilir. Bir ayı bulabilir diye düşünüyorum. Şimdi şuradan hemen şeyi de göstereyim. Hani şu soru da geliyor bazen. İşte yani light hotspot'lar küçük mü olacak diye. Aslında küçük olmayacak. Burada mesela Kerlink'i küçük yapmışlar. Dediğim gibi içindeki Raspberry Pi tabanlı olmadığı için küçük oluyor ama ben hala şey yapacağını düşünüyorum. Klasik büyük hotspotların devam edeceğini düşünüyorum. Mesela Dragino'nun burada bir şeyi var. Hotspot'u var. Bakın da tarafını yani klasik şeylere benziyor. Mevcut hotspotlara benziyor. Dolayısıyla hepsininki küçük olmayacaktır. Hala büyük olacaktır. Şimdi son olarak Light Hotspot'lar, hani dedim ya data only hotspot'lardan bahsedeceğim diye. Dediğim gibi sistemde onay gerektirmeyen herhangi bir LoRaWAN gateway'i data only, sadece data transferi yapabilen, POC ödüllerini alamayan, blockchain'le bir alakası olmayan hotspotlar yapabiliyoruz ve kurabiliyoruz. Mesela Türkiye'de olanlardan bir tanesi. Bunu daha evvel paylaşmıştım. Burada örnek olarak şey yaptım. Gördüğünüz gibi bakın data only hotspot yazıyor. Activity kısmına girdiğiniz zaman şey hiç yok. POC aktiviteleri yok. Dolayısıyla dolandırıcılar çok çıkıyor biliyorsunuz. Data only hotspotları bir ara full hotspot diye sattılar. Şimdi light hotspot diye satmasınlar. Siz de yanılmayın. Mesela Dragino'nun sayfasında deminden gösterdim. Bakın şeyler var. Hemen şurada bir daha bakalım. Vereyim. Bakın arkadaşlar. Mesela bu HP0C Light Hotspot for Helium to be approval. Onayda diyor. Outdoor LoRaWAN Light Hotspot diyeyim. Bu da outdoor için olanı. Onu da şöyle yine göstereyim yakından isterseniz ama Dragino'nun sayfasında var bakın.
Mesela bu şeymiş. Ama diğer mesela LP8N bu data only hotspot diyor arkadaşlar. Bakın burada. Görüyor musunuz? Yazmış. HP0D bu full hotspotmuş. Onayda bekliyormuş. LIG 16 mesela data only hotspot diyor. DL08S data only hotspot. Allah'tan yazıyor. Bazıları yazmıyor bunu da. İşte LP8 indoor bendeki, bakayım. Şu bende de var. LG308 benimki, pardon. Bu gördüğünüz. Şu bakın. LG308 ve yapayım. Hotspot. Gördüğünüz gibi. Bu data only. Neden bu arada hepsini otomatik çeviremiyorlar? Helium miner olabilmesi için, hotspot olabilmesi için içinde bir ECC çipi var. Yani bu secure key'i saklayabildikleri. O secure key'in saklanabileceği çipten olması gerekiyor. O çipten yoksa normal hotspot olamıyor. Sadece data only hotspot olabiliyor. Sebebi bu aslında en büyük şey. O yüzden yeniden üretim farklı bir cihazla şey yapmaları gerekiyor. Light hotspot'larla kısaca paylaşacaklarım bunlar. Dediğim gibi Mart sonu veya Nisan başı ortası Light hotspot'lar devreye girer. İki türlü olabilir. Tam o konuda netlik yok. Yani tam bulamadım. Üreticilerin cihazlarıyla önce devreye girebilir. Bir test ederler. Ya da bizim cihazları şey yaparlar. Üretici cihazları, yani sadece light hotspot olan şeyler ayrıyetten satılabilir. Ya da aynı anda devreye sokarlar, bilmiyorum. Ama dediğim gibi eninde sonunda, yani çok geç olmadan bu iş olacak. Son olarak şunu da söyleyeyim. Kesin soru gelecek ama hani gene de atladığım bir şey varsa videoya yorum olarak girebilirsiniz. Bu şeyi, hotspot işi mevcut alanlar, yani sipariş vermiş önceden, atıyorum Mart sonunda ya da Nisan'da, Mayıs'ta gelecekler. Abi biz boşu boşuna mı aldık? Almasaydık? Hiç öyle düşünmeyin arkadaşlar. Yani teoride bu yeni cihazlar light hotspot kapasiteleri düşük olanlar light hotspotlar için yeterli olacak diye şey yapıyor ama bu belli olmaz biliyorsunuz. Zamanında sistemsel, yazılımsal şeyler olmuştu. Dolayısıyla fazla RAM, fazla CPU, fazla disk göz çıkarmaz. Yani buradan endişe etmeyin. Dediğim gibi ben fiyatların düşeceğini de düşünmüyorum. Öyle hani şöyle olsaydı evet haklıydınız. Atıyorum 700 dolara 800 dolara aldınız. Light hotspotlar 100 dolara düşseydi evet. Boş boşuna verilmiş bir para olurdu ama ben öyle olacağını sanmıyorum. Dolayısıyla göreceğiz tabii ki bu şeyi. Benim light hotspotlarla ilgili paylaşacaklarım şimdilik bu kadar.
Atladığım, değinmediğim bir nokta varsa videoya yorum olarak girin. Zaten yakında, yani Light Hotspot'ların devreye girişi açıklandığı zaman bir canlı yayın yapacağız. Sadece Light Hotspot'ları güncel bilgilerle detaylı bir şekilde konuşacağız. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.